Arkadaşlar, şimdi aklıma bir challenge geldi. Bilmiyorum siz de sever misiniz? İlk sesli videom bu ara. En düşük seviyeden başlayıp teker teker ağacın türüne göre gideceğiz. Mesela ilk 5. seviye tank avcısından sonra turbodan sonra Hellcat'tan KV2 Easy, sonra bu, bu ve bu. Neden? Çünkü bu stok değil ama bunun motoru stok olduğu için bunu daha önce kullanacağım. O yüzden başlıyoruz. Savaşta görüşürüz. Hadi bay bay. Maçımız böyle başlıyoruz. Light tarafına mı gitsem, orta tarafına mı? Acaba nereye gitsem? Sesimizi açalım. Sesimiz tamam. Ağır tarafına gidemem çünkü zırhlarını delemem. Çünkü zırhı delmem çok düşük. Ama çok güçlü bir vuruşum var. 300 DPM değil, hasar 300. DPM olsa 10 saniyede tam tamına 3200, 3000, 2000 bir şeyler olacak. 3000'li bir şey. Yanlış hesaplamadıysam 3000'li bir şey olamaz. 6 kere 3. He, 1800. 1800 DPM mi var tank? Aslında çok güzel, güçlü. DPM'i çok yüksek. Bu seviyelerde çünkü 1800 DPM hiç olmaz. Ama zırh delmesi öyle bir az ki dengelemesini çok iyi yapmışlar. Yani bu tank çok güçlü. Aman kullanmasını bilen güçlü. Kullanamazsınız, elinizde patlar.
Motorda kritik hasar. Vurduk.
Yeah baby yeah. Boş hasar yemem ben. Cephanelik. Yippee. No no.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Bu şarkıyı nereden duyduğumun aslında bilmiyorum. Hayırlı olsun. Üçüncü kilimiz. Gerçek bu ara, daha şimdi girdim savaşa. Bilmiyorum kaydını açar mıyım? Ama açasım yok. Ama gerçek savaş.
Paletin birini kaybettik.
Yani girip oda oluşturamam ben. Öyle bir zamanım yok şu an. O yüzden al sen şunu.
Vuruldu.
Uy popoşa bak. Burayı sansürlemem gerekecek. Evet arkadaşlar, ilk zaferimiz hayırlı olsun. Yükseldik. Tankımız upgrade'lendi. Tam bir dakikadaki gibi 1800 hasarla mükemmel bir savaş oldu. Birinci olduk. Diğer savaşa geçelim. Maçımız böyle arkadaşlar. Güzel mi geçecek tahmin edemiyorum. İnşallah güzel geçer.
Başlatalım.
Bakalım güzel mi geçecek, kötü mü geçecek? Pingim nedense çok yükseldi. Videodan galiba. Çünkü benim pingim hiçbir zaman böyle yükselmemişti. Önceki videolarda görmüşsünüzdür, sessiz çektiğim videolarda. Ben çok konuşuyorum bazı videolarda ama sessiz olduğu için rahatım. Şu an ben kelimelerime bile dikkat etmek zorundayım. Neden? Çünkü dalga olayı alırım, şortlara düşerim. Hiç uğraşmak istemem oralarla. Dalga konusu olursam çok büyük sıkıntılarla uğraşırım. Ama şu an dalga konusu olmak da kötü olmaz. Çünkü siz izleyicilerim kralsınız.
Fena vurduk.
King izleyiciler. Bilmem daha nasıl söyleyebilirim. Şu tankı öldürelim, sonra konuşacağım.
Güzel atış. Düşman zırhı hasar gördü. Tutuşturduk onu.
Beleşkil.
Zırhını delemedik.
Beleşkil değilmiş. Hayır.
Taretlerden biri hasarlı. Yok edildiler.
Tamam. Benim biraz işim var arkadaşlar. Açarım kaydı. Ha? Ne oldu? Öf, kurtulabildim. Tek başıma kaldım arkadaşlar şu an. Odaklanmam lazım, konuşmayacağım.
İsabet.
Adama vurabildim. Boşa gitmedi mermi. Mermi şu an çok önemli her DPM için. Oradan kaçabileceğim mi? Kaçabiliyorum. Kaçtım. Buraya geçeceğim. Bura benim için şu an çok iyi nokta.
Zırhlarını delip geçti. Düşman aracı yok edildi.
Bir kilimizi de aldık. Son iki. Ama çok zor olacak. Kaçmam lazım.
Tankladık onu.
Maç boşa gitti. Bunu zaferden sayabilir miyiz? Belli olmaz o bu. Ama biz zaferden sayalım. Çünkü video çok uzun olacak. Yiğitçe savaş madalyasını aldık. Devam. Hasarları görmek istersiniz. Hemen gösterelim. Bu kadarcık bir hasar aldım. Verdiğim çok güzel bence. Çünkü önceki şeyin hasarıyla aynı, nasıl oluyor belli değil. Yine maça geçtik. Bu sefer iki tane 7 seviyemiz var ama Panther'la Tiger karşı takımın 7 seviyeleri daha güçlü. Evet, bizde bu var ama bunu gerçek oyuncu kullanıyor. Evet. Ama bu botun elinde. Ben yeni başladığım için hesap 400 savaş. Bot atabiliyor. Panther yani şu an arka tarafa doğru light atmadığı için Panther bu tarafta savaşacak. Yani çok uğraşmayacağım Panther'la. Ama Panther bu tarafa gelirse öldüm. O tank çok OP. Evet, Panther karşı tarafta, onu da arayabilirim buradan.
Güzel atış.
İlk vuruşumuzu yaptık. Ama buraya bir tank gelmiş.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Fena vurduk.
Adam şu an bayağı şaşırdı benim güçlü olduğuma. Yardıma gelen mi var?
Düşman vuruldu.
Sıfır hasar aldık. Çok güzel. Şu an can puanımız bayağı iyi durumda. Karşı tarafta KV2 varmış. Bunu snipe, yani vurmam lazım. Snipe deyince anlarsınız.
İsabet.
Ben tank avcısı olduğum için kamom çok yüksek bir seviyede. Beni adamlar oradan spotlayamaz. Yani göremezler. Lambam yanınca adamlar beni görüyor oluyor. KV2 bu tarafa geliyor. Şu KV2'yi vuralım. Buradan mı iniyor KV2? Aa evet. Bu taraftan iniyor. Ölmedi. Spotlandım. İşim yaş.
Fena vurduk.
İşim bayağı yaş. Tiger beni gördü. Bu taraftan KV2 var aşağı tarafta. Koca kafalı KV.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Kazandık maçı. Diğer maça geçelim diyecektim. Ama size statları göstermem lazım. Bazılarınız yoruma yazıyor. Neden statları göstermediniz diye. Birazcık fazla görev yapmışım. Evet, statlarımız geçti. Birinci olamamışız ama gerçek oyuncu dediğim 7. seviye benden daha fazla vurmuş. Ama bu benim bir sonraki seviye olan tankım. Yani bu kullandığım tankın bir üst seviyesi ama bir kere daha ben bir adama vursaydım bu adam geçiyormuşum. Yani bu adam çok kötü oynamış. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İkinci partı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir kişi bile devamını istiyoruz yazarsa devam edeceğim. Ve devam diğerki bölümde eğer ki istenilirse bu tankla başlayıp sonra bu, sonra bu Tiger, sonra da Black Prince'le serimizi bitireceğiz. Yeni tanklar aldıkça ben bu seriyi baştan yapacağız ama part 3 olarak yapacağım ben. Yani 10. seviye alırsam veya bir düşük seviye alırsam baştan başlayacağız. Bay bay.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp yorum atmayı, bir de üstüne abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.